Karşındaki adam 30 yaşından sonra telefon sahibi oldu. Rahat ol. <laughs> en azından 30 yaşından önce adam oldum. Ola ki bir kayaya sıkıştığınızda şu hareketi yapacaksınız yapmak suretiyle bu hareketi her zaman gülmüşümdür. <laughs> Öyle mi hocam? Üçüncü yemeğimiz dolmadan Oha bıraktım yuh hocam Ve dördüncü yemeğimiz cacı Oha çüş artık yuh ya Ben biz o zaman bir soru soruyorum burada Madem sona iyi harfi koyunca Yunan oluyor ya O zaman ebenin Türk de Ebenin ki Yunanca Siz adayı gerçekten ben kazanırım diyor musun peki? Ben kazanmazsam şerefsiz evladım Ne yapacağım parayı kazanınca? Sahne